Merhaba arkadaşlar, oyuna tekrardan başladım. Ee, e, baştan başladım oyuna. Karşı tarafı dört tane güçlü, e, bizim tarafa da bayağı bir ezik. Yani benim seviyemde adamlar veriyor. Karşı taraf bayağı güçlü yani. iki tane sekizinci, e, iki tane de yedi seviye adam var. Ee, ilk başta kamerayı, ay kamerayı demişim, mikrofonu açmayı unutmuşum. Mikrofon ses kaydetmeyince e, o ilk baş bir dakikalık video gitti. Yandı patates. Neyse artık. Canı sağ olsun. Başta, başlangıcı falan gösteriyordu. Düşmanlar da üç tane kaldı. Bizden de. Nereden baksan dört kişi ölmüş. Ah, beş kişi oldu. Aa lan şurada. Şunu vurun lan, şunu vurun. Oğlum ben tutturamam bari, siz tutturun. Tutturdum, tutturdum. Yemin bile üç bin canını da götürdüm. Vallahi götürdüm. Vallahi götürdüm. Kovalarım ben onu. Güçsüzüm ama kovalarım yani. Kovalarım. Silah kalmamışsa kovalarım. Mağdurum da mağdurum. Al lan. İki tane. Ah. Kaç bin? Dokuz bin. <laughs> Ne güzel. Bin mi? Oğlum uzaktan vurunca daha iyi vuruyor ha. Ben size söyleyeyim. Sıçtım ağzına. Lan bin dokuz yüz ne? Bende. Bende, bende. O bende. Devam edin. Gençler devam edin. Ama öyle ezik de değiliz yani. Biz de güçlü ateşler ediyoruz yani. Onlar e, karşı takımın bir tane medya olması lazım. Şart. Ama bizden bayağı kişi ölmüş. Bir kişi kalmış onlarda da. Ben hiç hasar almadım şu an. <laughs> Hatta bir kişiyi de aldım. Aa şurada. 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 Vururum. İbne kaçtı. Lan beni vurma. Beni görme. Ah vurdum. iki bin vurdum. Vallahi. Vallahi iki bin vurdum. Ya bayağı güçlüler onların bir de blokları. Biz kazandık. Aa yok, dur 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 dur. Daha vururum. Daha vururum. Ya bitti ya. <laughs> Evet arkadaşlar işte böyle. Ee, tabi inventory kısmına yine geliyor. Ne kadar para verdi acaba? Oo bayağı oo, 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 bayağı para geldi. Şu an bayağı iyi para kastık. Ee, şimdi şu plazma launcher'ları bir alalım. Şeyleri takacağım. O dedim öbür silahlar var ya, onları takacağım arkadaşlar.
Inventory. Şunları işte. Bak bir şuraya. İki şuraya. İki şuraya. Bir de ortaya. İşte böyle düzüyoruz. Sonunda e, sniper aracı oluyor bizim araç. Normal bir sniper aracı oluyor. Huh. Başlasın bir oyun. Ha, normal. Herkes eşit. Eşit dalmış. Bu videoyu uzatmayacağım. on on beş dakikalık bir video olacak. Belki iki üç el atarım. Bitiririm. Çünkü e, uzatmak istemiyorum. E, render uzun sürüyor. Dakikaya yüz megabayt mı veriyor herhalde? Heh, dakikaya yüz megabayt. on dakika bir gigabayt. on beş dakika bir gigabayt bilmem ne. İşte. Ha, göstermişim arkadaşlar. Şş, ne yapıyorsun yavrum? Aklını mı deniyor bunlar da ya? Yemin billah var ya. Çoğu manyak. Aklını deniyor var ya. Deli ediyor beni. Hatırlarsınız gençler. Yarın Teog'un ikinci şeyi var, turu var. İkinci tura gireceğim. İlk tur iyiydi. Güzeldi. Ünlüler kazanacak. Gönüller. <laughs> Ama duruma bakacağız. Şu an bir kişi öldü bizden. Ah salak. Ay. Teke gitti. Ananı. <laughs> Oo, kaç dakika. Uy. Oo, vuruyordular. Vuruyorlar lan. Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Nereden? Öl artık. Ama öl. Değiştim. Ama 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 ay ay. Ah, üç tane var. <laughs> Yarım yok. Ananı avradı. Aman aman aman. <laughs> Ha yok ya, yok, doldur. Ya şunu oyalayın ya. Şuradan ben gideyim bari. Şunu. Abi aynı yerden sıkarsak görüyor. Piç.
Oho, vurdum, patlattım. Vurdu ve gol. Seni de, seni de, sen gel. Çabuk. Çabuk. Ama olmaz ki böyle ya. Öf. Ya gördü değil mi bu ya işte. <laughs> Ya olmaz, olmadı böyle ya, olmadı. Böyle olmamalı. Hayat böyle geçer mi? Dur bakalım. Tebrik. Aha. <coughs> Bu dolana kadar. Dolana kadar ölürük biz. Allah ölürük. Doldu mu? Bakayım yok, daha dolmadı. Bakayım daha dolmamış. Daha dolmadı. Daha dolmadı. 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 Dol. Lan dol artık ya. Başım şişti. Dolana kadar bekleyeceğiz. Ben de şeyden durdurma tuşuna basıyorum. Durdurmuyor bir de o <laughs> şeyi. Kaydet, duraklat işte bak. Şunu bir dakika şuraya çekeceğim. Duraklat. F olmuş lan. Tamam. Tamam, ben de F on bire basıyorum. <laughs> Dur durdurayım da öyle. Oğlum durdurdum, şey oldu lan. Ne kadar ne kadar şanssız birisiyim ben ya. Durdurdum. Aa, açmışım ya ben bunları zaten. Ee, o zaman niye şey yapıyorum ki? Ne açmamışım ben? Aa, şunu açmamışım. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Küp depot Moment, Moment da mıydı? Yok. Hardware'daydı. Şunlardan alacağız iki tane, ikişer tane herhalde. Bundan da sekiz bin ödeyelim bakalım. Confirm. X. Şunu şey yap. Lan. Silmedi mi? Ha, yok silmiş. Ay yok, ne oldu lan? Bu ne? Kimseyle konuş. Evet, trollendik. Videoda trollendik, evet. Anam tarafından trollendim. En yakınım tarafından. Videoyu trolledi.
Lan nasıl yapacağım? Şuraya mı koysam? Olmuyor, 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 olmuyor. Anana. Böyle yapsam. Aa, be, arkadaşlar e, Murloc katılacakmış. Ha bu arada e, multiplayer bölümünü de size göstereyim. Şuradan Social'a geliyorsunuz. Offline bölümü var. Platon'a geliyorsunuz. Şuradan e, ben Murloc'u çağırayım bir dakika. Ve Bekir Invent Player diyorsunuz. O da böyle geliyor ama daha açılmamış. Beklese. Biz bir el daha atalım. Biz bir el daha atalım. Ondan sonra o şey yapar, açar. Biz bir el atalım da. yirmi üçüncü seviye olduk. İyi oldu. altmış altı blok koyabiliyor artık. Karşımıza yine dörtler geldi. dört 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 dört. Ay. Evet hadi başla. Hadi are you ready? Are you ready? Ready ready onu onu. Hadi oğlum ya, herkes aha dolmuş işte herkes. Niye bana yok bir kişi daha dolmamış. <laughs> Pislik yapıyor. Are you ready? Evet. Hemen hemen hemen. Hemen bir dağın eteğine çıkmam lazım. Bir dağın eteği. <laughs> Dur lan, ekran fotoğrafımı çeksek. Tam da taklit ediyorum.
Plasma bomber spotted.
Şöyle bir tırmanırsak. Hadi gayret. Gayret.
Rail flyer spotted.
Çıkmıyor. Bir gayret belki çıkar diye düşündüm ama. Yok, nerede çıkacak?
S M G Hummer spotted.
E, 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 vurdum. <laughs> İşte uçaklar böyle düşüyor. Pat. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Temiz iş, temiz iş. <laughs> Pat diye düşürdüm. Hiç ateş bile demedi adam ya.
S M G tank spotted.
Pat! Oğlum nasıl güzel gidiyorlar. <laughs> Abi baya güzel ya bu silah. Hadi lan çık.
S M G bomber spotted.
Çık. Çık. Sakın. Sakın. Oha kalkan. Kalkan bu işin lazım. Bak gördünüz mü? Önde hiçbir şey yok. Sadece kalkan. Lan nerede? Bu dümbük. Lan gel buraya. Adamlığın yiyorsa. Hadi adamlığın yiyorsa. Hadi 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 gel. Çıkışa. Çıkışa. Neyse biz gidelim. Şimdi artistliğimizi bu kadar yaptık yeter. Yemeyen yemiyor. Koydu iki tane. İki tane adam aldım. Lan gel buraya. Sana sana. Dümbük kaçıyor. Kaçıyor. Bir tek ben mi kaldım ki ya? Şunları vuramıyorsunuz. Bir tek ben kalsam neyse ya. Öldürün şu ibneleri. Ya aferin. Git onlara hepsi. Nereden sıkıyor bu ibne? Şurada şurada. Evet şurada. Dur lan. Şunu bari doldur. Allah'ım. Hazırlıksız geldik. Durun. Hadi. Hayır hayır hayır. Ama hayır. Ama hayır. Ama hayır. Olmaz böyle bir şey. <laughs> Ama olmasın ya. Bak işte adam bak. Adam zevkini çıkartıyor. Yemin bile bak. Bari adamın işini kolaylaştır. Ya da lan dur. Al. Al. Ben böyle insanlara gıcık olayım. Yemin billah. Ay. Yapmış mı bağlantıyı? Dur bir dakika. Plotons diyorum. Tamam. Oyunda mısın?
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şu an Murloc yanımda. Ee, işte şurada Bekir üç yüz altmış üç. Ee, şimdi e, benim seviyem dördüncü seviye, onunki de e, üçüncü seviye olduğu için aynı mapa giremiyorduk. Ben de silahlarımın dört tanesini aldım ve e, üçüncü seviye bir hatırlarsanız ilk bölümde yirmi dakikalıkta araba yapmıştık, hatırlıyorsunuz. E, ona taktım. Bakın e, üçüncü seviye bir araç oldu. İyi oldu. Bayağı da güçlü. İş, iş görür yani. Şuna bak. Ben buna tek atarım. Ama onlar da bana tek atar. Hey hey. Neredesin? Murloç. Ha burada. Gel. Bak bu, bu benim be. <laughs> Ufağım. Abi, beni koru, beni koru, beni koru. Lan beni koru sen. Ben tekke giderim. Kendini korumaya çalışıyor. Şurada bir yerden ateş ediyorlar. Uçak lan uç- Aa öldüm ya. Peki ne yapıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Aa <laughs> öldü. Çık çık. Çık. Adam öyle şey yapıyor ya. Mama bakıyor. Dur bakalım dur. Şey var bize. Mama. Ay yok, dördüncü seviye olur. Hadi başla. Al fikir. Ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, sorunları hallettik. Ee, yeni bir bölümle beraberiz. Yine bakayım neredeymiş. Bekir orada. Ben en alttayım yine ya. Olmadı böyle. Olmadı böyle. Böyle. Olmadı böyle. Önüme kalkan koydum. <laughs> Çok bir işe yarayacakmış gibi. Zaten adam uçakla bir koydu bana. Öldüm. İşte böyle. Şu salakla oynayabilmek için yapıyorum. Yoksa hiç uğraşamam. Takarım robotuma, atlarım.
Dördüncü seviyelerle savaşırım. Bu ne? Üç bebe. Hepsi bebe de uçak alıp yapanlar geliyor üçe. İşte piçlik yapıyor. Neredesin? Ha, burada. O da paletleri çıkarttı, araca döndürdü kendini yine. Böyle bir saçmalık yaptı. Tabii ben kalkanları test etmediğim için şimdi kalkanlarla sorun yaşıyorum. Tabii kalkanları test etmedik. Test etmeyen ah, yok. Düzlük yola çıkınca bir şey olmuyor da. Kalkanları test etmek lazımdı ya. Baksana. Allah'ım. Ah! Neyse bir yere pusayım da ben. Sen neredesin? Allah'ım bu çocuk kendi kafasına göre esiyor ya. Oğlum sen önden git lan. Oho bende. Gördün mü Bekir? <laughs> Biri bende. Keko'nun birini aldım. Sokak arası kekosu. Nerede lan bu? Aa, aa, öldüm ya. Aa, oraya pusmuş şerefsiz. Ne yapmış lan bu aracına? Abi ne saçma bir araç yapmış bu salakta. Sen ne yapıyorsun Bekir ya? Oha uçuyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Neyi yaşıyorsun sen? Allah'ım ikisi neyi yaşıyorsa. Şu an yaptığın işlerin ben Bekir var ya. Düzgün sür lan şu aracı. Herkese lazım bir. Bir adam al lan bari, ben aldım. Aa, alırsın onu. Teke gitti. <laughs> Bir tane kalkanın zarar görmüş iyileşti. Ya palet olsaydı nasıl geçerdin? Bunlara bakayım bir de. Bu malın <laughs> hiç tekerleği kalmamış. Ah bu da ayrı bir salak. Bu apayrı. Bu kendi çapında. Bu da deli. Vurulmuşsun lan. <laughs> Düşman nerede Allah aşkına ya? Ha bak yine aşağı düştü. Allah'ım ya. Takla attı ya. Neyse diğerine bak. Hadi alırsın, alırsın koçum. Koçum alırsın onu. <laughs> Şunlara bak Allah aşkına ya. Nirvana'ya ulaşmışlar. Abi Bekir sen ne yapıyorsun? Üç silahın kalmış lan. Vurursun. Yardırın. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, bölümün devamını çekeceğim. Sadece bunu durduracağım. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.